Londra'nın Sisli Gecesi, bin beş yüz doksanlar, Elizabeth dönemi hikayesi. bin beş yüz doksanlı yılların Londra'sında başlar. Şehir soğuk ve nemli bir sisle kaplanmıştır. Eski bir kitap ciltçisi olan Edwin Crowley, gece yarısı dükkanını kapatır ve karanlık, taş döşeli sokaklarda evine doğru yürümeye başlar. Ancak bir süre sonra arkasından gelen ayak sesleri duyar ve biri tarafından takip edildiğini fark eder. Edwin, bu kişi veya kişilerin cebinde taşıdığı eski bir parşömenin peşinde olduklarını anlar. Söz konusu parşömen, Kraliçe Elizabeth'in kayıp bir mektubunu ve bu mektupta geçen gizli bir ihaneti ortaya çıkarabilecek sırları barındırmaktadır. Londra'nın karanlık köşelerinde kovalamaca başlar. Edwin sokak lambalarının titrek ışığında ve sisin içinde yolunu bulmaya çalışır. Peşindeki gölgeler ise hız kesmeden onu takip etmektedir. Edwin en sonunda Thames Nehri kenarındaki terk edilmiş bir rıhtıma varır. Orada yüzü maskeyle kapalı bir figürle karşı karşıya gelir. Maskeli kişi, İngiliz monarşisinin sırlarını koruyan gizli bir topluluğun üyesidir ve Edwin'den parşömeni teslim etmesini ister. Ancak Edwin, bu sırların açığa çıkmasının İngiltere'yi sonsuza dek değiştirebileceğinin farkındadır. Son sahnede Edwin ve maskeli figür arasında tehlikeli bir yüzleşme yaşanır. Edwin, bu sırrı korumak için her şeyi göze almalıdır. Kişi artık yalnızca kendi hayatını değil, İngiltere'nin kaderini de ellerinde tutmaktadır. York Cadı Avı, bin altı yüz kırk dokuz, İngiliz İç Savaşı. Hikaye, İngiliz İç Savaşı'nın şiddetle devam etti. bin altı yüz kırk dokuz yılında York kasabasında geçer. Kasaba, korku ve paranoyanın hakim olduğu bir yerdir. Eleanor Grey adında genç bir kadın, doğayla olan güçlü bağı nedeniyle cadılıkla suçlanır. Eleanor, yalnızca bitkilerle, şifalı otlarla ve doğal ilaçlarla ilgilenmektedir. Ancak kasabanın zengin bir liderinin karanlık sırrını bilmektedir. Bu lider, gücünü korumak için her şeyi yapmaya hazırdır ve Eleanor'u ortadan kaldırmak için kalabalığı ona karşı kışkırtır. Kalabalık, meşalelerle dar sokakları arşınlarken Eleanor, kaçarak kendini kasabanın terk edilmiş kütüphanesine atar. Orada eski bir büyü kitabı bulur. Kitap, kasaba liderinin yasakladığı ve bastırmaya çalıştığı gerçekleri içerir. Ancak bu kitabı kullanmak, Eleanor'u da karanlık bir yola sürükleyecektir. Kitaptaki bir yazıt dikkatini çeker. Gerçek her zaman alevlerin arasından doğar. Eleanor bu yazıtın anlamını çözerek hem kendisini hem de kasabayı kurtarmanın yolunu arar. Son sahnede Eleanor kasabanın zengin lideriyle yüzleşmek için geri döner. Elindeki sırlar liderin hükmünü bitirebilir ve kasaba halkının gözlerini açabilir. Ancak bunu yapmak, Eleanor'un kendi ruhuyla ilgili korkularıyla yüzleşmesini